Peki, risk demişken bir de kripto para piyasasına bakalım. Orada da genellikle yüksek risk ve volatilite görüyoruz. Son durum ne?
Maalesef kripto tarafında pek iç açıcı bir tablo yok. Daha önceki yayınlarımızda da genel olarak sat sinyallerinin geldiğini ve dikkatli olunması gerektiğini belirtmiştik. Bu hafta da bu durum pek değişmedi. Hatta ilginç bir gözlemimiz oldu. Hafta başında küresel piyasalarda likidite koşulları fena sayılmaz iken, yani piyasada para varken, kripto paralar bundan pozitif yönde nemalanamadı. Bu durum akıllara acaba bazı büyük oyuncular piyasadaki bu likiditeyi bir satış fırsatı olarak mı kullandı sorusunu getiriyor açıkçası. Teknik tarafa baktığımızda ise tüm kripto para piyasasının toplam değerini gösteren Total Market Cap göstergesinin net bir şekilde sata döndüğünü ve önemli destek seviyelerinin aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Bu genel piyasa sağlığı açısından negatif bir sinyal.
Peki büyük coinlerde yani Bitcoin ve Ethereum'da durum nedir? Onlar özelinde bir ayrışma var mı yoksa genel düşüş mü hakim?
Bitcoin'de de maalesef genel piyasaya paralel olarak sat sinyali teyit edilmiş durumda ve önemli destekler kırıldı. Şu an için takip edilmesi gereken en kritik direnç seviyesi 110 bin dolar civarı. Aşılmadan yeni alım yapmak riskli görünüyor. Ethereum'a baktığımızda ise durum Bitcoin'den bile daha zayıf. Orada sat sinyali daha erken gelmişti zaten. Ethereum'da yeni bir alım pozisyonu düşünebilmek için 4110